Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kıymeti ancak 18 ve 19. yüzyıllarda anlaşılan büyük tarihçi ve coğrafyacı Mesudi'yi tanıtmaya çalışacağım. Ebu'l Hasan Ali bin Hüseyin. Birbiriyle irtibatsız olan yazılardan canlı bir zeka, yüksek bir kabiliyet, geniş bir düşünce ve imandan gelmekte olan geniş hükümler bir şelale gibi taşmaktadır. Ernest Renan'a ait olan bu sözler Mesudi'nin Altın Çayırlar isimli eseri için söylenmiştir. Gerçekten de Mesudi çağına göre büyük eserler vermiş bir ilim adamıdır. Kıymet ancak 18 ve 19. yüzyıllarda anlaşılan Mesudi, açık ve uyanık bir zekaya sahip bilgili, kültürlü, öğrendikçe öğrenmek isteyen bir ilim aşığı ve dikkatli bir gözlemcidir. Tarih ve coğrafya araştırmacısıdır. Bundan tam 900 sene önce yaşayan bilgin, sahabeden Hazreti Mesud'un neslinden gelmektedir. Bağdat'ta doğdu. Gençliğinde İran'ı dolaştı. 915'te İstahr'da kaldı. Ertesi yıl Hindistan'a gitti. Oradan Seylan'a geçti. Tüccarlara katılarak Zengibar'a vardı. Oradan da Umman'a. Daha sonra Mesudi'yi bir Hazar Gölü'nün güneyinde bir Filistin'in Taberiye şehrinde görüyoruz. 943'te Antakya'yı ve Suriye'nin sınır şehirlerini gezdi. Bağdat ve Basra'ya yaptığı kısa bir ziyaretten sonra Şam'da kaldı. 945. Daha sonraları tahminlere göre bazen Suriye'de, bazen de Mısır'da oturdu. 947 ve 955'te Fustat'taydı. 956'da ise Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kısaca hayatını verdiğimiz Mesudi, 10. yüzyılda çok çeşitli yazılar yazan bir ilim adamı olarak karşımıza çıkmaktadır. Coğrafya, tarih, din ve felsefi meseleler, ahlak, siyaset, sanat, ticaret ve denizcilikle ilgili yazılar yazdı, notlar tuttu. Fakat ilim dünyasında daha çok tarih ve coğrafyacı bir seyyah olarak tanındı. Araştırıcı bir tipe sahiptir. Coğrafya bilgisini hatırı sayılır derecede genişletmiştir. Daha önce yazılanların hatalarını ayıklamış, yanlış neticelerini düzeltmiştir. 25 yıl süren seyahatlerini 30 cilt kadar tutan Kitabul Ahbari Zaman ve Memalik-il Hadıra adındaki genel ve büyük tarihinde toplamıştır. Eserin birinci cildi Kremer tarafından Halep'te satın alınmış olup bugün Viyana'da bulunmaktadır. Aynı kısmın bir başka yazması ise Berlin'dedir. Diğer ciltler bulunamamıştır. Eser dünyanın yaratılışı ile başlar. Kısa bir coğrafi hülasadan sonra İslam ülkeleri dışındaki milletler ve Mısır tarihi hakkındaki efsaneleri etraflı bir şekilde anlatır. Mesudi bunun bir özetini Kitab-ül Efsat'ına almıştır. Bu iki eserin muhtevasını daha da kısaltmış bir şekilde 947'de tamamladığı Murucü Zeheb ve Maadinil Cevarih'inde toplamıştır. Eserin birçok yazma ve basma nüshaları bugün Paris, Fas ve Musul'da bulunmaktadır. Murucü Zeheb Altın Çayırlar adını taşıyan eser hakkında ondan 4 asır sonra yaşayan İbn Haldun şunları söyler. Mesudi Altın Çayırlar adlı eserinde Doğu ve Batı memleketlerinin ve buralarda yaşayan halkın eseri yazdığı senelerde, yani hicretin 330. senesinde, yani 941 ne halde bulunduklarını tasvir ediyor. Bu kitap bize inançları, adetleri, krallıkları, hanedanları, mensup oldukları ırkların kolları ve yabancı milletler hakkında bilgiler veriyor. Sonra bu kitap diğer tarih yazarlarına da bir örnek olmuştur. Onlar bu büyük esere dayanarak kitaplarına aldıkları bilgilerin doğruluğunu ispat etmişlerdir. Altın Çayırlar, Arapların ve diğer milletlerin İslamiyet'ten önceki durumlara anlatılıyor. İkinci kısımda da Peygamberimizin zamanı ve daha sonraki devrelerden söz ediliyor. Mesudi'nin yalnız bir tarihçi değil, aynı zamanda hareketli bir seyyah olduğunu söyleyen Carrada Vaux Les Pensure adlı eserinde onun Altın Çayırlarında ilmi bir sistem takip ettiğini söyledikten sonra şu satırlara yer veriyor. Onu her mevzu alakadar etmiştir. Başta eski felsefe, coğrafya, ticaret, denizcilik, tabii tarih, başka milletlerin kültürü olmak üzere hemen her konuyla ilgilendi. Bu hususlarda Hristiyanlarla da temas kurdu. Onların kitaplarını gördü, Musevi yazarları dahi inceledi. Mesudi'nin ehemmiyeti, önemi ancak 18. asır içinde ve 19. asra doğru anlaşılabildi. Londra Tercüme Komitesi 1841'de eserinin bir cildini neşretti. Sonra bunu Paris Asya Cemiyeti'ne tab ettirdi. Mesudi eserinde ilmi ve felsefi fıkra ve hikayeleri de almıştır. Mesudi'nin yazılarında ise edebiyat tarihi büyük yer tutuyor. Bu konuda Mesudi, Renan'ın ifadesine göre sanki modern tenkit usullerini çok önceden keşfetmiş ve edebi eserlerin bir asrın siyasi ve sosyal tarihine nasıl ışık tutmakta olduklarını kavratmıştır. Altın Çayırların çeşitli dünya kütüphanelerinde birçok el yazma nüshaları, haşiyeleri ve hülasaları bulunmaktadır. Mesudi'nin diğer kıymetli bir eseri de Kitab-ı Tembih vel İşraf'tır. Mesudi bu eserini hayatının sonuna doğru kaleme almıştır. Bu eserinde bizzat yazdığı eserlerin bir bütün halinde hülasasını yapmıştır ve kendince zaruri görülen yerlerden aldığı kaynaklarla bunu tamamlamıştır. Mesudi yazdığı bir eserinde depremin meydana gelişi, Lut Gölü'nün suları ve ilk yel değirmenlerinin tariflerini yapmaktadır. İran'da ve Yakın Doğu'da yel değirmenlerini gördüğünü anlatmaktadır. Avrupa'da ise ancak 12. yüzyılda yel değirmenlerine rastlanmıştır.